bin dokuz yüz elli beş yılının Ekim akşamı eski bir otel loş ışıkları ve ağır cilalı pirinç kokusuyla genç kadını karşıladı. Havadaki belirgin nem ve küf kokusu ruhunda hoş olmayan bir his uyandırdı. Asansörün düğmesine bastı, parmağı titredi, ışıklar göz kırpıp derin bir gölge oluşturdu. Gülümsemeye çalışsa da içini keskin bir ürperti sardı. Bu sadece soğuktan değildi. Asansöre yaşlı bir adam ve huzursuz bir çift bindi. Metal, rutubet ve hafif bir çürümüşlük kokusu kabini sardı. Genç kadın beşinci kata, yaşlı adam ikiye, çift dörde bastı. Kapılar ağır ve metalik bir hırıltıyla kapandı. İlk katlar sorunsuz geçti ama dördüncü katta kapılar açılmadı. İçeriden belli belirsiz tırnak sesleri geliyordu, sanki bir şey duvarları tırmalıyordu ve kadının kalbi göğsünde hızla çarpıyordu. Genç kadın nefesini tuttu. Aniden kimseye ait olmayan ince uzun duman gibi bir gölge duvardan süzüldü. Asansör şiddetle sarsıldı. Işıklar titreyerek söndü. Zifiri karanlıkta omzunda buz gibi soğuk bir dokunuş hissetti. Kulağına kuru, hışırtılı fısıltılar doldu. Beşinci kat. Asla. Fısıltılar çürümüş yapraklar gibiydi. Acil ışık yandı. Arkasına baktı. Kimse yoktu. Yaşlı adam paneldeki derin kan kırmızısı çiziklere dehşetle bakarak "Onu aldılar" diye mırıldandı. Kapılar aniden hırıltıyla açıldı. Genç kadın ve çift panikle dışarı fırladı. Açılan kapının pirinç yüzeyinde asansör boşluğunda ölen dört işçinin kaderini anlatan taze, kanlı bir çizik belirdi. Otelin ruhu asansörden gelen soğuk fısıltılarla.